Adli yardım bölümü yer almaktadır. Bu alanda başvurucunun varsa adli yardım talebini belirtmesi gerekir. Adli yardım talebinin kabul edilebilmesi için başvurucunun kendisi ve ailesinin geçimini önemli ölçüde zor duruma düşürmeksizin gereken yargılama giderlerini kısmen veya tamamen ödeme gücünden yoksun olması ve talebin dayanaksız olmaması gerekmektedir. Şimdi bu adli yardım yalnızca Anayasa Mahkemesi ile ilgili yapılacak masraflara yöneliktir. Yargılamanın önceki aşamalarını kapsamamaktadır. Anayasa Mahkemesi'ne 2021 yılı itibariyle başvuru harcı 487 lira 60 kuruştur. Adli yardım bu bedelle ilgilidir. Eğer bu bedeli başvurucu kendisi ve ailesinin geçimini önemli ölçüde zor duruma düşürmeksizin ödeyebilecek durumda değilse ve bunu belgeleyebiliyorsa adli yardım talebinde bulunmasında fayda vardır. Adli yardım talebi varsa buna ilişkin belgelerin başvuru formuna eklenmesi gerekmektedir. Soyut ve gerekçesiz bir şekilde ve herhangi bir belgeye dayanmaksızın adli yardım talebinde bulunulması, talebin incelenmeksizin reddedilmesine neden olmaktadır. Bu durum başvurunun sonuçlandırılma süresinin de uzamasına neden olabilir. Adli yardım talebi Anayasa Mahkemesi'nde değerlendirilirken başvurucunun sunduğu sosyal güvenlik kaydı, taşınır ve taşınmaz mal varlığına ilişkin belgelerin doğruluğu UYAP vasıtasıyla ilgili kurum kayıtları üzerinden araştırılabilmekte, kontrol edilebilmektedir. Dolayısıyla başvuru formuna eklenen belgelerin mutlaka gerçeği yansıtıyor olması gereklidir. Ayrıca değerlendirmede başvurucunun bireysel başvuruda bulunmadan önceki yargı yollarında adli yardımdan yararlanıp yararlanmadığı, yararlanmış ise başvurucunun mal varlığında bir değişiklik olup olmadığı da araştırılmaktadır. Bu inceleme sonucunda başvurucunun kendisi ve ailesinin geçimini önemli ölçüde zor duruma düşürmeksizin yargılama giderini kısmen veya tamamen ödeme gücünden yoksun olup olmadığı hususunda bir kanaate ulaşılmaktadır. Başvurucunun adli yardım talebi reddedilirse başvuru harcının, yani 2021 yılı için 487 lira 60 kuruş olan başvuru harcının yatırılması için başvurucuya 15 günlük bir süre verilmektedir. 15 gün içerisinde başvuru harcı yatırılmadığı takdirde başvuru işlemden kaldırılmaktadır. Anayasa Mahkemesi önünde avukatlık ücretine ilişkin bir adli yardım söz konusu değildir. Bu durumda başvurucular barolar tarafından sağlanan adli yardım mekanizmasından faydalanabilirler. Yani Anayasa Mahkemesi'ne adli yardım talepleri avukatlara ödenen ücreti kapsamamaktadır. Eğitimimizin bu bölümünde mazeret, tedbir, gizlilik ve adli yardım kriterlerine değindik. Bir sonraki bölümde formu doldurduktan sonra başvurunun nasıl yapılacağına değineceğiz. Başarılar diliyorum.